Mekanik klavyeler yıllardır oyuncuların, yazılımcıların ve yoğun bilgisayar kullanan herkesin vazgeçilmez tercihleri arasında. Ancak klasik switch teknolojisinin beraberinde getirdiği bazı sorunlar da var. Zamanla aşınma, çift basma problemleri ve sabit tetikleme mesafesi gibi kısıtlamalar kullanıcıların deneyimini olumsuz etkileyebiliyor. Tam da bu noktada yeni bir teknoloji öne çıkıyor. Hall Effect manyetik switchler. Fiziksel temas yerine manyetik alan üzerinden çalışan bu switchler çok daha uzun ömürlü olmaları, ayarlanabilir tetikleme mesafeleri ve Rapid Trigger gibi ek özellikleriyle mekanik klavye deneyimini bambaşka bir seviyeye taşıyor. Biz de bu rehberimizde Hall Effect switchlerin nasıl çalıştığını, geleneksel mekanik switchlerden farklarını, oyunlarda avantaj sağlayan özelliklerini ve piyasada öne çıkan bazı modelleri inceleyeceğiz. Öncelikle Hall Effect Switch'in ne olduğunu açıklayarak başlayalım. Hall Effect Switch'ler tuş basışlarını algılamak için manyetik alanları kullanan elektronik switch türleri oluyor. Mekanik anahtarlardan farklı olarak fiziksel temas yerine manyetik alanın değişimine göre davranıyorlar. Bu da daha az hareketli parça anlamına geliyor ve büyük oranda daha fazla dayanıklılık ve güvenilirlik sağlıyor. Manyetik alan elektrik alanın da etkilenmesine neden oluyor ve anahtarın değişken mesafelerde tetiklenebilmesini sağlıyor. Bu da pratik olarak istediğiniz tuşu istediğiniz miktarda basarak tetikleyebileceğiniz anlamına geliyor. Örneğin standart mekanik switchlerde tuşun tetiklenmesi için switch tasarımına bağımlısınız. Fiziksel bir temas gerektiğinden dolayı da zamanla aşınma ve çift basma sorunları oluşabiliyor. Manyetik switchlerde ise fiziksel bir temas gerekmediğinden bu sorunlar büyük oranda yok oluyor. Toparlayacak olursak Hall Effect switchler daha uzun ömürlü ve rahat. Fiziksel bir tetiklenme mekanizması olmadığı için daha az aşınıyor. Ayrıca buna bağlı olarak switchlerden gelen bir ses de oluşmuyor. Bir başka noktada basım karakteristiğini istediğiniz gibi ayarlama. Tetiklenme için manyetik alan kullanıldığı zaman pratik olarak her tuşun basış mesafesini ayarlayabiliyorsunuz. İster en hızlı tepki için en kısa mesafeyi, isterseniz de daha güvenli bir yazma deneyimi için daha derin basışlarda tuşların tetiklenmesini sağlamak mümkün. H E anahtarlar sayesinde oyun oynarken daha yüksek hassasiyetle daha hızlı ani hareketler mümkün oluyor. W A S D tuşlarını bunun için özel olarak ayarlayabilirsiniz örneğin. Şimdi sıra geldi Rapid Trigger özelliğine. Yaygın olarak manyetik klavyelerde bulunan bir özellik de Rapid Trigger bildiğiniz üzere. En basit şekilde anlatmamız gerekirse bastığınız tuştan parmağınızı kaldırır kaldırmaz tuşun basılmamış halini referans oluyor. Yani tuştan parmağımızı kaldırmaya başladığımızda tuş yarı basılmış durumdaysa bile biraz daha basarak tuşun tekrar tetiklenmesini sağlayabiliyoruz. Ayrıca parmağımızı kaldırmaya başladığımız anda sıfırlandığı için çok daha hızlı tepkiler almamıza yarıyor. Klasik mekanik switchlerde ise belirli bir noktadan sonra bir tetiklenme olayı gerçekleşiyor ve Rapid Trigger özelliği kadar tepkisel olmuyor maalesef. Peki bu ne işimize yarıyor ve nasıl açacağız?
Dediğimiz gibi özellikle F P S oyunlarında hızlı ve hassas hareketlerin daha tepkisel gerçekleşmesini sağlıyor. Özelliği açmak için klavyenin kontrol yazılımını yüklemeniz gerekiyor. Bazı klavyeler doğrudan tarayıcı üzerinden de kontrol edilebiliyor. Örneğin M-Choose klavyeleri M-Choose Hub üzerinden kontrol edebiliyoruz. Asus gibi masaüstü uygulaması üzerinden kontrol imkanı veren klavyeler için de kontrol yazılımını üretici sayfasından indirmek gerekiyor. Bu arayüzlerden H E switchlerin sunduğu özellikleri ayarlamak ve kişisel kullanımınıza göre ince ayar yapmak mümkün. Farklı üreticiler farklı özellikler sunuyor ancak hepsinin ortak noktası H E ve R T özelliklerini kullanmak. Bazı klavyelerde ise Rapid Trigger özelliğini W A S D tuşları için direkt devreye almanızı sağlayan fiziksel bir tuş da bulunabiliyor. Örneğin Asus R O G Falchion Ace H F X modelinde sağ arkada bulunan tuşla R T özelliğini hızlıca açıp kapatmak mümkün. Peki bu özellikleri hangi klavyeler sunuyor? Bazı modellere yakından bakalım. M-Choose Ace altmış sekiz Air Snow White modeli. sıfır nokta sıfır sıfır beş milimetre hassasiyet sunan Hall Effect manyetik switchler ve Rapid Trigger teknolojisiyle ultra hızlı tepki sunuyor. Şık beyaz tasarımıyla hem estetik hem de performans odaklı bir klavye. M-Choose Ace altmış sekiz eSport Black. sekiz bin hertz polling rate ve sıfır dead zone algoritmasıyla e-spor seviyesinde kusursuz hız ve doğruluk vaat ediyor. Kompakt yapısı ve siyah premium bir görüntüsü olduğunu da söyleyebiliriz. Varmilo Muse altmış beş H E Asgard. C N C alüminyum kasası ve T T C King of Magnetic switchleriyle üst düzey dayanıklılık sunuyor. beş bağımsız Hall sensörüyle daha da hassas hareketler mümkün bu klavyede. Gelelim IQUNIX E Z altmış üç Star Trail modeline. yüzde altmış kompakt form faktörü ve Gateron Star Trail manyetik switchleriyle hem taşınabilir hem de yüz elli milyon basış ömrüyle uzun ömürlü bir seçenek olarak öne çıkıyor. Ve tabii ki önümde duran Asus R O G Falchion Ace H F X. R O G H F X manyetik switchleri ve Fast Tap yani hızlı dokunuş özelliğiyle F P S oyunlarında avantaj sağlıyor. sekiz bin hertz polling rate yani raporlama oranı ve sezgisel dokunmatik panelle öne çıkıyor. Ayrıca az önce bahsettiğimiz Rapid Trigger özelliğini hızlıca açmak için fiziksel bir tuşu da mevcut. Evet, sağımda da Akko'nun Mod sıfır sıfır yedi B H E P C Santorini modeli var. sekiz bin hertz raporlama oranına sahip, Rapid Trigger ve çoklu bağlantı desteği sunuyor. Yani U S B C, iki nokta dört gigahertz veya Bluetooth ile bağlanabiliyor. Estetik tasarımıyla hem oyuncular hem de yazılım odaklı kullanıcılar için ideal. Bu arada klavyelerin ayrı bir kutu açılışını da yapmıştık. Oradan kutu içeriğine de detaylıca bakabilirsiniz. Test ettiğimiz bütün klavyeler hem performans hem de tasarım anlamında öne çıkan ürünlerdi. Ama özellikle manyetik klavye teknolojisi gibi yeni nesil çözümler arıyorsanız doğru adres kesinlikle Gaming Gen T Çünkü burada yalnızca birkaç model değil, gerçekten inanılmaz bir çeşitlilik sizi bekliyor. Farklı markaların en güncel ürünlerini bir arada görebiliyor, ihtiyaçlarınıza göre karşılaştırma yapabiliyorsunuz. Bu bağlamda satın almadan önce mutlaka Gaming nokta gen nokta tr'ye göz atmanızı öneriyoruz. Hem fiyat anlamında uygun seçenekler sunuyorlar hem de güvenilir alışveriş deneyimiyle yeni teknolojileri rahatça edinmenizi mümkün kılıyorlar. Sorularınız varsa video altında sorabilirsiniz ya da Techolay Sosyal'e üye olarak bu klavyeyi kullanan diğer kullanıcılardan da geri bildirimler alabilirsiniz arkadaşlar. Sosyale kayıt olmak ücretsiz ve epey tecrübeli arkadaşlarımız var orada bu klavyeleri kullanan. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.